Evet. Yarın bunu Derin güneşte bırakacak.
Ver anne.
Güneş ışığından sonra karanlık bir odada 5 dakika bekleyecek. Daha sonra ışık saçtığını göreceksiniz.
Anne bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika, böyle yapalım kabın içine.
Çok güzel oldu gerçekten.
Evet.
Ay ama hala yapışıyor bu. Bu çok yapışıyor. Değil mi?
Evet. Ver anne.
Ama oldu, kıvamı oldu bence.
Evet.
Dur, elimdekileri yapıştırıp sana bırakacağım, tamam mı?
Tamam.
Ama bunlar çıkmıyor. Vazgeçtim. Ben en iyisi ıslak mendille devam.
Ay, çok yapışkan slime. Değil mi?
Evet, yarın slime'ımızın gece nasıl ışık saçtığını göstereceğiz. Geri geleceğiz, bekleyin bizi.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.